Dostluk maçı oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yani benim kuzenimle yaptığım haritaları oynayacağız. İlk haritamız Piper ve Mike. Efe arkadaşımız anlatsın size haritayı.
Arkadaşlar ee, şey e, böyle bir yer var. E, iler hemen önümüzde kutular var. Piper kutuları alıyor ve ortadaki yere giriyor. Dynamike'ı vurmaya çalışıyor.
Evet, şimdi başlayalım.
Tamam, ben de sana yardım edeyim kutuları kırman için. Bana sıkma da.
Sen kır.
Bir dakika. Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Şuradan geç. Tamam. Dur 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 dur. Ya da al sen.
Zaten canım çok olacağı için ölmem imkansız.
Bana sıkma da.
At sen at.
İmkansız değil mi? Ölürsün bak. Çık. Ve bana sıkma da şu an. Tamam, al şunları.
Şu an sana bir sıksam var ya.
Geberdin.
Ya atma işte.
Ultiyle burayı kırayım mı? Neyse.
Sıkarım bak anında.
Hile yapmayalım. Bekle, başla dediğimde. Başla. Ultiyi dışarı kullanabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Seni görürüm çünkü o yüzden.
Tamam, gör. Görsen ne olacak ki?
Oğlum yanlış aksesuar almışım ben.
Zaten aksesuarı sen kullanmana gerek yok ki.
Neredesin ya?
Olduğum yerde bekliyorum, yemin ederim. Ay, yeni kıpırdamaya başladım.
Yakına geldin demek ki.
Yani birazcık öyle oldu. Ana gözüktüm.
Oğlum neredesin ya?
Ay. Gaz taşlara değdi an bitiyor oyun. Baktı, baktı.
Yok, bakmadım. Tamam ya, çık çık.
Gaz yukarıdaki taş değdi an. Hatta sol taraf da gelsin.
Değdi. Değdi. Neredesin Allah aşkına?
Yahoo!
Of.
Öldür.
Tek hamlede.
Kazandım ki. Şimdi ben Piper olmak istiyorum.
Sıkıntı yok.
Sen de Dynamike ol.
Diamond'ım nerede benim? Şimdi karakter bulmayı sevmiyorum.
Hadi ben hazıra verdim. Ben de ya on saat arıyorum. Hadi bak bana sıkma da ne yapıyorsan yap. Ben uzaktan bir de bak sakın bir kutu ya.
Ben bak. Benden uzak dur.
Ya oğlum ben kutuları almaya geleceğim. Ya bak.
Benden uzak dur.
Sen sıkma. Sen sıkma.
Benden uzak dur.
Benden uzak dur da ya oyunun amacı bir kere oto basmamam.
Ota basmıyorum oğlum ben.
Ya sıktığımda direkt ölmüş sayılıyorsun çünkü büyükle seni öldüremem.
Tamam.
Zaten sıktığımda kazanıyorum. Bekle yardım et. Yukarıdan sık. Tamam ya da boşver. Bak sen almasaydın yirmi yok olacak. Yani sen bu yüzden şuradasın. Vay. Şurada mısın? Peki şurada, şurada.
Sen söyleyeyim mi? Dibimden sıyırdı. Yine sıyırdı.
Sen?
Bu sefer de tam sıfırdan geçti.
Sen sol taraftasın.
Hı.
Öyle bir planım var ki bitti. O köşe o köşe bir de ileri sıkacaktım ama yendim.
Neyse.
Sıradaki haritamız Nita.
Sıradaki haritamız Nita.
Nita. Ben bunu da size kısaca anlatayım arkadaşlar. Aksesuar kullanmak yasak. Aksesuarları kapat. En üst sol, en üst sol. Heh. Tamam, yıldız gücü istediğin.
Tamam.
Ya da yıldız gücü ayı da isteği.
Ayı desteği nerede?
İlk yıldız gücü. Heh. Tamam. Ve birbirimize vurmak yok. Ulti doldurduktan sonra yani vurmak yok.
Tamam.
Hadi başla. Anlat haritayı.
E, arkadaşlar e, Nitalar ultili, Nita yani biz ultilerimizi dolduracağız. Bekle. Bayağı bir canımız olsun. Fullansın direkt üç tane daha sıkıştı. Bekle bak. Şey.
Tamam.
Biz buralardan ulti atacağız. Ee, sonra da abi yukarı ya da ben aşağıya.
Ya at buradan işte gitsin.
Ama işte bize doğru gelirler. bir iki üç dediğimde at.
Bir saniye.
bir iki üç.
Tamam.
Kim yenecek?
Benimki. Aa.
Oh! Dur sıkma sıkma sıkma. Dur ayı ayımı öldür. Tamam. Bekle bekle bekle. Bir tanesi tam dur. Oh. Son kez daha yapalım sonra öbür haritaya geçelim. Bekle. Canımız full de olsun. Tamam.
Sık.
Tamam bu sefer sen yukarı geç. Gitmişken. Tamam ben
Ya at buradan gitsin işte.
bir, iki, üç. Kim yenecek acaba?
Seninki.
Seninki. Bu sefer ilk seninki. İlk, senin, ilk seninki vurdu. Oha!
Benimki niye durdu orada?
Ölüyor seninki. Bekle bekle bekle.
Ya oğlum ben öbür haritaya geçecek diye yaptım.
Ha doğru. Pardon. Şey şimdi sıradaki haritamız Frank ve Jesse.
Frank Jesse.
İlk ben Frank alacağım.
Bu haritada. Jesse'im nerede benim?
İlk Frank ben alacağım. Sonra sen Frank alacaksın.
Aksesuarlar açayım.
Hı hı. Çünkü senin için. Hadi.
Bir saniye.
Bak bana sıkma.
Tamam.
Bir dakika. Tamam. Ben yıldız gücümü aldım.
Yıldız gücüm de değişti. Hadi. Hadi başla. Oo, buradan mı başlıyoruz?
Ben en üstteyim.
Ben de.
Tamam ben de geliyorum. Beklesene beni. Tam olduğun yerde dur.
Niye buraya koyduk ki biz? Bak sıkma.
Yanıma çektim seni. Arkadaşlar bunu da kısaca anlatayım. Şöyle hemen abimi getireyim yanıma. Heh. İşte e, abim buraya dur dur bak full canım olsun.
Tamam.
Dur hatta şu aksesuarı da kullanayım bir.
Atma bana.
Dur. E, arkadaşlar e, şu çimene giriyoruz. E, sonra da ay, hatta ben girmiyorum. Abim gidiyor. Giriyor buraya. Sonra ben de ondan kaçmaya çalışıyorum. At abi. Ultim de var ha, atsam mı? Ha, çok küçük.
Atma bak.
Bizim yaptığımız denemelerde ben kendi telefonumdan yapmıştım. Büyük yapmıştım.
Böyle daha çok güzel.
Hayır işte böyle daha kötü.
Ya zor en azından harita.
En azından ben dayandım. Sen direkt öleceksin yüzde bir milyon.
Tamam.
Frank'i mi alıyorum şimdi?
Hı hı.
Frank nerede?
Jesse.
Hiçbir şekilde şey yapmadım ben. Almadım.
Bak öyle bir aksesuar aldım ki ya da yıldız gücünü.
Hadi hadi. Kullanmak yok zaten.
Sen kullanmıyor musun? Sen neredesin? Bu sefer sen oradasın, ben buradayım. Ay yine ben buradayım.
Aynı yerde doğdum ben.
Ben de.
Doldur hadi çabuk.
Bekle.
Vur bir tane daha.
Hmm.
Tamam bekle.
Tamam bekleyeceğim olsun.
Bekle.
Öyle bir aksesuar aldım ki yani inanamazsın. Şöyle yap, daha hızlı canlı oluyor. Attım.
Ne aldın? Ya.
Böyle daha çabuk sıkıyor sana.
Sıkı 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 sıkı.
Bak.
Zaten haksızlık yapıyorsun şu an.
Niye? İstediğimiz aksesuar ve yıldız gücü var dedik.
Bunu işlemiyor.
Ve öldüm.
Evet. Zaten bu haritayı hiç sevmiyorum.
Şimdi
Şimdi haritamız ne? Hani Frank harita. Şimdi sendeki haritalar aynı mı bunda?
e, bakalım bir.
Bak bir
Nita oynadık.
Lu haritası yapalım sende.
Tamam. Lou ve Carl haritası var arkadaşlar. Aslında o heyecanlı, ay, eğlen, eğlenme amaçlı.
Çıkıyorum ben. Olsun yine oynayalım. Hadi. Atma istek.
Bekle dost maçına gireyim.
Tamam. Lu aldım ben.
Hı hı. Sen yine ben de yine Carl.
Aa dur dur. Hipotermi. Tamam hadi başla.
Şu an
Hadi hadi.
Hemen üç sıkışta zaten dolduruyorum.
Nerede? Bak atma şunu.
Yahoo.
Oğlum atma işte. Canım çok az benim.
Tamam hadi gel. Dur.
Gel.
Bekle, sana nereye atacağını göster. Hmm.
Ya şu çarpıyı atacağım işte.
Dur hayır hayır. Biraz daha ileri, yukarı yukarı yukarı.
Tamam bırak.
Heh. Bekle ben.
Ya.
Arkamdan bir şey mi geldi öyle?
Sırf şeylik yapmak için var ya. Atıyorum.
Bekle. At. Şöyle yapayım. Bak sıkma. Şimdi sık. Son bir kere daha at. At çabuk. Tamam, son bir kere daha yapalım ve videoyu bitirelim. Abone ve like atmayı da unutmayın.
Tamam, bir tane daha.
Rıza beni kimse yenemez oğlum.
Çünkü Carl çok iğrenç.
Arkadaşlar kanala abone olup zil butonunu açmadıysanız zil butonunu açın. bin abonede çok güzel hediyelerimiz olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.